Sizlerle Roblox oynayacağım. Hatırlıyorum, size Roblox oynattıracağım demiştim.
Abi arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar artık biz Bilal'la küs olduk. Bir daha o videoya gelmeyecek.
Arkadaşlar yine niye gene şaka yapıyorsun ya? Arkadaşlar yalan söylüyor ya. Gene şaka yapıyor bana ya.
Tabii şaka. Tabii şaka yapıyorum arkadaşlar, inanmayın.
Bana dün kışkırtma yaptı da. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Türkiye oynayacağız.
Türkiye en sevdiğim.
Ama İrem video çekemeyecek arkadaşlar maalesef.
Korona yüzünden galiba. <laughs>
Koronadan.
Arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
arkadaş
Videomuz çok az olacak arkadaşlar, o yüzden. Bu videonun devamı gel gelirse o zaman bir like atın ya.
arkadaşlar aynen bir
beş like bu arada. He?
bin like.
Ne bir like?
Bin bin.
Bin olmaz ya. Önce bir sürü like olmalı.
E arkadaşlar ben de kakül kestim.
Aynen.
Kakül. Babama göstereceğim. Babam yerler.
Arkadaşlar Bilal da yakında video çekecek. Şöyle bak.
Ne yaptın abi?
Aha. Kaleye mahvediyor.
Sonra Türkiye kaç.
Kaç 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 kaç. Burası e, burası bizim takımımız, kırmızı.
Ha orada Türk bayrağı
Aynen, Türk bayrağı.
ölünün oldu. Ölünün geberini oldu. Gibi.
Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Vallahi abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Öldüm.
Bir link açıyorum.
Bu arada kim Roblox sanıyorsa o, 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 bu arada kim Roblox tanıyorsa like.
Roblox oynayan tabii ki de iyidir. Siz görebiliriz. Ama
Hem iki kişilik oluyor. Üç kişi, dört kişi.
yani Roblox
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız ama daha değil. Birkaç gün hep Roblox oynayacağız. Sonra Brawl Stars, ay, Brawl Stars oynarız. Öbür oyunları da oynarız.
abi nasıl öldün ya? Abi uykum geldi.
Başka oyunları oynarız. Bir de P U B G oynarız arkadaşlar.
Olur. P U B G çok severim. Ben de P U B G oynayacağım. Bana ne bana ne. P U B G seviyorum ben de. <laughs> Ben de P U B G var annemin telefonu. Annemin telefonu alayım mı?
Bilmem.
Alayım.
Ay İrem.
Alayım.
Şimdi olmaz. Videodayız.
Ya. Neyse.
Kuşlarımız ötüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar e, biz İrem'le sizce e, Bilal'la Gülmeme Challenge'da video çekek mi yoksa komik videolar mı, böyle tuvaletin kafana böyle cezalı olsun mu?
Yok artık yani yine mi o çekmiştik.
Yoksa arkadaşlar böyle Brawl Stars'ta ya da e, Brawl Stars'ta böyle cezalı aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ay, ne diyorum ben ya, kafam gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim.
E, onu yapmak istiyor e, söyleyin yani bize.
Arkadaşlar şu anda kuş.
Konuşmayı bilmiyorum sanki. Konuşamıyorum.
Arkadaşlar şu anda kuşlarımız ötüyor. Ama abimin kuşu öldü yazık.
Yani.
Ama ben de ağladım. <laughs> Ağlamaktan öldüm. Ama bizim tek iki kuşumuz kaldı.
Şimdi o zaman arkadaşlar şuraya basalım. Koş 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 koş.
Ya şu bayrağımıza gitmeyecek miydi?
İrem biz bu kötüleri öldürmeliyiz.
Ama çok zor.
Yapacak bir şey kalmadı.
En zor şey bu. Atamazsın öyle. Heh. Ay yarabbim tövbe estağfurullah.
Orada arkadaşlar e, Brawl Stars cezalı e, böyle ceza yapabilirim. Yani kim bana ceza versin? O da arkadaşlar Cuma e, video atacağım Cuma.
Cuma günü hepsini.
Cuma atacağım.
Cuma cuma. Döndüm.
Cuma e, gene e, Roblox videosunu açacağım. Bu sefer korku oyunu oynayacağım. Adı Piggy'di.
Heh, peki herkes tanıyanlar ya yazsınlar. Bildirime yazsın.
İrem'le konuşalım. Gerizekalı.
Ezik gibi konuşmak lazımdır. Bizim için sağlıklıdır yani. Bu da <laughs> sağlık değil midir?
Ne diyorsun? Kaleyi mahvetmeliyim. Aha. Düş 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 düş. Aha. Onların şeyi kırıldı. Yeşil takım ölecek. Arkadaşlar. Ben uçtum ama. Ben öldüm.
Değil. Ama yeniden Yeşilkale'ye gideceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Brawl Stars TikTok videosunu istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın.
yani izleyeceğiz de yani çok güzel bir video.
Ama ben yalnız izleyeceğim. Kusura bakmayın.
Neden?
Yapacak bir şey yok. İrem ya bebek misin? İrem ben yalnız çekeceğim.
Sen e, ben sana e, cuma günü sen söz veriyorum. Sen roblox'la oynayacağım. Biraz ama uzun sürecekti. Ama gene mi öyle oldu ya? Bak burada merdivene nasıl çıkacak? Neyse ben de bomba atayım buraya. Şak.
Atamıyorsun ki, atamıyorsun ki.
Ay gözün kör mü? Bak merdivene gidiyor. Bak gördüm.
Abicim kırılmıyor mu ev?
Kırılacak bak burasında yeşil takım gidecek. Ölecek.
Ölmeyecek, kazanacak.
Ha bak şimdi görürsün manyak.
Kırılmıyor.
Lan lan.
O.
Lan. Bizim şeyimizi sıkıyorlar.
<laughs>
Kim sıktı lan? Kim sıktı? Bak gene sıktı geri zekalı. Hadi. Aha yanlış yere sıktım. Yeşil takım. Görün. Bitti yeşil takım. Öldü. Öldürüyor. Yeşil takım öldü. Sarı. Şunları bir öldürelim. Yeşil takım öldü gördün. Hani öldüremeyecektik?
Bu öldür.
Hani?
Abi.
Hı.
Şey diyeceğim. Güzel oyun değil mi? Ben çok seviyorum bu oyunu.
Hı hı.
Abi o çıkamaz ki.
Ana çıkamıyorum.
Abi. <gasps> Az da ölüyordu.
Anam nasıl video çekip çekip e, e, bitireceğiz ya burada anam.
O kimdi?
Tipsiz kimdi o? O tipsiz kimdi benim kalemi? Bitti ne oğlum sen bitti. O şu kale artık ölsün.
Böyle siyah. Aa bak kuşlarımız kavga ediyor abi galiba.
Bilmiyorum. Arkadaşlar e, Brawl Stars'ta ben e, e, low bir karakter gelecek.
Ben kuşlarıma bakıp da geliyorum. Kuşlarım kavga edecek abi.
Tamam. Arkadaşlar low bir karakter gelecek. Onu da e, low gelirse o zaman video e, Brawl Stars videosunu çekeceğim. Çünkü ama Cuma'da Roblox. Şimdi low diye karaktere nasıl bakacağım? Arkadaşlar o zaman bu videomuzu burada bitirek mi ya?
Aynen çok.
Bitmiyor ya, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Oyun bitmiyor.
Aynen abi bitmiyor. Neden?
Neyse arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim. Umarım beğenirsiniz.
Çok güzel bir video oldu bence.
Yani like atmayı unutmayın. Bak.
Türkiye öldü mü? beş like dedim arkadaşlar.
Görmedim.
Biz de ölümümüz geldi. Bizim değil. Türkiye'miz. Bak kırmızı takım öldü bile. Umarım beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar. İyi bak. Ya abi.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, kırmızı takım da öldü. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve görüşürüz.